Senin kalbindeki iman Allah'ın yardımı ile taçlanır. Biz Bedir'de 313 kişiydik, 1000 kişiyle savaştık. Allah bize yardım etsin diye 3000 melek indirdi. Dikkat edin. Allah bize melekten ordular indirdi. Halbuki bir tane Cebrail aleyhisselamın kanadıyla şu şekilde düşman üzerine bir hamle yapması hepsinin helak etmesine sebep olur. Yer yarılır, içine girebilirdi. Çığlıkla helak olabilirlerdi. Bir melek bile yeterken onları helak etmek. Rabbimiz güvenimiz oluşsun diye 3000 melek indirdi. Sahabe efendilerimiz o savaşı anlatırken Bedir Savaşı'nı ne diyorlardı? Biz daha kılıcı kaldırıp düşmana vuracağımız zaman düşmanın boynu düşüyordu aşağıya. Bunu sahabe efendilerimiz